Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sabah sabah kalktım. Size nasıl G T A San Andreas beş dakikada indirilir onu göstereceğim. Ekrana bir şeyler oldu arkadaşlar. Kapatayım hemen şunları. Ne kadar da çok geldi ya. Hı, bitiyor. Arkadaşlar. Neyse, beş dakikada G T A San Andreas nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Google Chrome'a giriyoruz. Google'a girdik arkadaşlar. Buradan sağlam yazıyoruz arkadaşlar, zaten çıkıyor. Sağlam indir çıkıyor zaten arkadaşlar. Sabah sabah çekiyorum bu arada bu videoyu. O yüzden sesim kısık gelebilir. Affedersin, onun için bir özür dileyim. Yüklen hadi. Arkadaşlar buradan G T A yazıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. G T A yaz-, yazıp Enter'e tıklıyorsunuz. Tabi bilgisayar olan, olanlar varsa. Buradan bütün G T A oyunları çıkıyoruz. En baştan G T A beş tabi. G T A San Andreas'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan indirmiyorsunuz arkadaşlar. Buradan başka bir program indirebilir. Tehlikeli yani arkadaşlar. İniyoruz. Gereklirim se-, gereksinim seviyesi düşük, yani her bilgisayar indirebilir. Gösteriyor zaten. Özellikle Windows yedilere de Windows yedilere indirilebilir. Her bilgisayara indirin arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Burada kurulum gerektirmez yazıyor ya arkadaşlar. Oraya tıklamıyoruz. Kurulum gerektir gerektirir'e tıklıyoruz. Çünkü oradaki yani oyun yüklenmiyor. Yalan söylüyorlar kısacası. Buradan benim tercihim Torrent'ten Fire'e tıklıyoruz arkadaşlar. Fre, B, Fre yazıyor ya, okuyamadım şimdi. Ona tıklıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar açılsın. Açılmadı. Buradan izleyebiliyorsunuz nasıl indirilir. Burada da gösteriyor. Nasıl oynanır onu oynanır onu da gösteriyor herhalde arkadaşlar. Ben o, o videoyu hiç izlemediğim için bak arkadaşlar burada G T A sağlam indir. Ee, Netrar diyor zaten. Bu, bu derecede. Ee, arkadaşlar burada şu Rus yazısı mı ne bilmiyorum, İngilizce mi bilmiyorum ama şu yazıya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladığımız an indiriyor arkadaşlar ama ben indirmeyeceğim. Çünkü ben daha önceden indirmiştim. Tıkladığımız an şuraya torrent'e geliyor arkadaşlar. G T A San Andreas Rap Pack kuruluyor diyor. Sonra indiriliyor diyor arkadaşlar. Zaten indiriliyor dediğinde buraya kadar geldi mi buradan yüzde yüz oldu mu gönderiliyor diyor arkadaşlar. Zaten sınırsız var. İşte arkadaşlar o, so, o zaman indirildiğinde böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada setupları var. Setup birbirine tıklamıyorsunuz arkadaşlar. Fareye bir şey oldu. Setup birbirine tıklamıyorsunuz. Setup'a tıklıyoruz arkadaşlar. Çalıştır diyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Evet diyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Install diyoruz. Kuruyor arkadaşlar. Bu kadar işte. Stop müziği bir kapatayım ben. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın.